Acayip Şeyler kanalına hoş geldin. Eminim ki her gece yatağa girdiğinde geleceği, geçmişi ya da bugün yaşadıklarını düşünüyorsun. Aslında her gece kendine sorman gereken çok önemli bir soru var. Ben bugün kendimi geliştirmek için ne yaptım? Eğer bu soruya cevap veremiyorsan, yaşadığın günü gerçekten çok verimsiz geçirmişsindir. Ben bu videoda teknoloji hakkında kendinizi nasıl geliştirebileceğinizden bahsedeceğim. Çünkü teknoloji artık hayatın bir vazgeçilmezi ve hiç kimsenin teknolojiden geri kalmaması gerekiyor. Sadece söyleyeceğim iki maddeyi uygulayarak güncel teknolojilerden haberdar olacak ve kendinizi bu konuda geliştirmiş olacaksınız. Öncelikle hepimizin çok sıklıkla kullandığı YouTube üzerinden kesinlikle teknoloji kanallarını takip etmelisiniz ve çıkan güncel teknolojilerle ilgili videoları izlemelisiniz. Çünkü birçok detay bu videoların içinde bulunmakla birlikte gelecek teknolojiler hakkında da buradan haberdar olabiliyorsunuz. Bu tarz kanalları YouTube'un teknoloji ve bilim kategorisinden bulabilirsiniz. İkinci maddeye geçelim öyleyse. Teknolojiyle ilgili dergileri, web siteleri ve Instagram sayfalarını takip edin. Web sitelerine örnek olarak medium nokta com ve log nokta com nokta tr'yi size örnek verebilirim. Medium nokta com'da sadece teknoloji üzerine değil, birçok konuda makale bulabilirsiniz. Çoğu makalenin Türkçesi olmasıyla beraber İngilizce diline sahipseniz birçok konu hakkında birçok bilgiye çok rahat şekilde ulaşabilirsiniz. Ayrıca Log dergisini Instagram üzerinden ve web sitesi üzerinden takip edebilirsiniz. Bu dergi tamamıyla Türkçe yayınlanmakta. Tabii ki araştırma yaparak daha birçok web sitesi ve Instagram sayfası bulabilirsiniz. Unutmayın, bilgi güçtür ve kesinlikle her gün kendinizi geliştirmek için çalışın.